Devran'ın tutuklanması hayatında yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Olayların gidişatı giderek karmaşık bir hal alırken Cesur, Karga'nın adamlarını satın alarak hayatta kalmayı başaracak. Ancak Devran için durum daha da zorlaşacak. Karga'nın diziden ayrılacağına dair spekülasyonlar dolaşırken Cesur'un Karga ile gizli bir anlaşma yapması ihtimali güçlenecek. Devran, Altay'ı vuran kişi olmayacak fakat delilleri yok etmekle suçlanacak. Onun lehine olan tek durum şu an için aleyhine kesin bir kanıt bulunmaması olacak. Bu süreçte Gülce'nin Sofi'den yardım istemesi beklenirken Devran hapiste hiç beklemediği sürprizlerle karşılaşacak. Yıldırım zamanla bilinçlenecek ve ailesine karşı büyük bir saldırı planı yapacak. Devran hapishanede güç kazanmaya çalışırken İmre onun yanında olacak ve onu kurtarmak için elinden geleni yapacak. İmre'nin Devran'ı kurtarmaya yönelik çabaları aralarındaki bağı daha da güçlendirecek. Devran, Esme'yi hızla unutacak ve İmre ile yeni bir ilişkiye başlayabilecek. Ancak Aysel, Devran'ı geçmişte yaptığı hatalar konusunda uyaracak ve ona yeni bir şans vermeden önce dikkatli olması gerektiğini söyleyecek. Öte yandan Devran'ın tutukluluğu Karga ile Cesur'un arasındaki dengeleri de değiştirecek. Eğer Cesur, Karga ile yeni bir anlaşma yaparsa Devran'ın durumu daha da karmaşık bir hale gelecek. Karga'nın planları değişirse Devran'ın kurtuluşu daha da gecikecek. Bu sırada dizinin reytingleri son bölümlerde düşüş gösterecek ve ikinci sezonun olup olmayacağı belirsizleşecek. Eğer reytingler düşmeye devam ederse yapım ekibi sezon sonunda final yapma kararı alabilecek. Ancak Devran bu süreçte hapishanede güçlü bir müttefik kazanarak kendini kurtarmanın yollarını arayacak. Gülce ve Sofi'nin desteğiyle dışarıya daha güçlü bir şekilde çıkacak. Yıldırım'ın ailesine yönelik saldırıları Devran'ı hiç beklemediği bir şekilde harekete geçirecek. Devran'ın özgürlüğüne kavuşmasıyla birlikte Karga ve Cesur arasında büyük bir hesaplaşma yaşanacak. Bu hesaplaşma dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Final kararı alınırsa Devran'ın hikayesi büyük bir yüzleşmeyle sona erecek. Eğer dizi devam ederse Devran yeni düşmanlarla karşılaşacak ve geçmişindeki hatalarla yüzleşmek zorunda kalacak. Onun için en büyük sınav aşk mı yoksa intikam mı seçeceği olacak. Dizinin kaderi reytinglere bağlı olsa da Devran'ın hayatındaki yeni gelişmeler izleyicileri şaşırtmaya devam edecek.